Bijî berxwedana zindana. Bijî berxwedana zindana. Siyasi tutsaklar onurumuzdur. Siyasi tutsaklar onurumuzdur.
Bugün burada toplanmamızın temel sebebi hasta mahpuslar, infazı yakılmış mahpuslar ve umut hakkıdır. yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Sayın Abdullah Öcalan'ın yapmış olduğu demokratik toplum çağrısı üzerine beklentimiz ve umudumuz başta has-, hasta tutsakların salıverilmesi, umut hakkının tanınması ve infazı yakılan mahpusların serbest bırakılmasıdır. Ağırlaştırılmış müebbet rejimiyle sürdürülen insanlık dışı uygulamalar hukuk devletinin temel ilkeleriyle bağdaşmamaktadır. Hukukun üstünlüğünün ve insan onurunun sistematik biçimde ihlal edildiği bu koşullarda adalet sistemi büyük bir meşruiyet krizine sürüklenmektedir. Hapishanelerde binlerce hasta mahpusun tedavisini bizzat yürüten doktor ve hastanelerin raporları Adalet Bakanlığı'nca belirlenen tam teşekküllü hastane olsa bile Adli Tıp Kurumu tarafından onaylanmadıkça geçerli olmamakta ve Adli Tıp Kurumu'nu bir tekel haline getirmiş durumdadır. Sayın Abdullah Öcalan yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beş tarihinde yaptığı çağrıda belirttiği demokratik siyaset ve hukuki boyutun tanınması konusundaki sözleriyle ısrarlı ve kararlı çözüm iradesini ortaya koymaktadır. Sayın Öcalan'a yönelik ağırlaştırılmış tecrit uygulaması yalnızca bireysel bir hak ihlali değil, Türkiye'nin demokratik geleceği ve barış süreci açısından da ciddi bir engel oluşturmaktadır. Hapishanelerde uygulanan ayrımcı ve keyfi uygulamalara derhal son verilmelidir. Bizler tüm toplumu ve kamuoyunu bu hak ihlallerine karşı duyarlılık göstermeye, demokratik hukuk devleti mücadelesine destek olmaya ve sorumluluk almaya çağırıyoruz.
Ev girtiyên tosaqên siyasî derhal bila bên berdan, nexweşin nikarin her tiştê xwe bi kar bînin. Yên yaşlî tê de hene, yên nexweş tê de hene, derhal bila bêne berdan. Em dayikê aşîtiyê ne, em qebîl nakî. Em ê qala bî, em ê li vira bî, heya ku ev zarokên me neyê berdan, em nasekinî. Em dayikê aşîtiyê ne, em aşîtîxwazî, derhal bila zarokê me bêne berdan. Ez jî dayika girtiya me, em va tişta qebîl nakî, zarokê me nexweşin, tiştê wan nayê bikaranîn.